En hoşunuza giden size yaklaşma şekli, bir jest, bir konuşma, bir şey söylemek ister misiniz bize?
Şöyle bir durum olmuştu. Ben bir yerde çalışıyordum ve evime aslında arabayla 15-20 dakika kadar bir yer ve -2'de çalışıyorum. Dışarıyı görmediğim için dışarıdaki hava durumunu da bilmiyorum o dönemde. Ve bir 4-5 sene önce kadar bayağı bir kar yağmıştı. İnsanlar böyle arabalarını çıkaramamışlardı vesaire.
Ben o gün sokakta kaldım.
Evet, ben de evime gidemedim aslında çok kısa bir mesafe olmasına rağmen ve oturduğum yani çalıştığım semtte de teyzem oturuyordu. Bu arada da flört dönemimiz yeni başlamıştı ve bugün seni çıkışta kesinlikle alacağım diye bir söz vermişti ben istemeden. Ve bana video atmıştı. Servis devrilecek gibi oldu. Herkes fabrikaya geri dönüyor. Ben de geri dönecek gibiyim falan. Ben de dedim ki tamam önemli değil, hani dikkat et, haber ver. Ben de muhtemelen zaten bugün teyzemde kalırım. Videolar arda arda geliyor, fotoğraflar geliyor ve Hadımköy'den Küçükköy'e, Gazi Osman Paşa'ya kadar yürüyerek o karda gelmişti.
Bir alkış.
Düştüm. Düştüm. <laughs> 3 seneme mal oldu.
Ama buna 3 sene verilir.
Peki neden bitti? Herkesin merak ettiği o soru.
<laughs> Anlaşılamadık diyelim.